Antalya'dan hepinize merhabalar. Biz hazırlandık, şimdi dışarıya çıkacağız. Biraz pazardan alacaklarım vardı. Malum turşu yapmadım hala. Turşuluk için gidiyorum. Bakalım bulabilirsem alacağım. Biraz da eksiklerimiz var. Onları alacağız. Hep beraber dışarı çıkıyoruz şimdi. Çok şükür yaramaz bir şey yok. Sağlığımız, sıhhatimiz iyi. Yani sesim de artık neredeyse tamamen düzeldi çok şükür. Ama sabah kalktığımda yine hala sesimde böyle bir kısıklık oluyor. Sonra kahvaltıdan sonra normale dönüyor. Daha tam da atlatamadık. Yani hastalık çok uzuyor böyle. Niyeyse uzun bir süreç oluyor herhalde. Şimdi hep beraber pazara çıkıyoruz.
Pazara git dedim, buradan alıyorsun.
Evet. Burada bir tane A101 yeni açılmış. Domates 14,95. Patates 9, soğan da 6 lira. Ama patatesler tabii çok seçilmiş, artık kalmamış. Patates güzel. Soğan aldım biraz. Domates de uygun geldi. 15 liraya. Çok güzel domates ama. Tabii pazarda ne kadar bilmiyorum da. Belki pazarda daha mı ucuz acaba Muzaffer?
Arkadakinden alsan arkadaki.
Ama bunlar farklı biraz. Ha, farklıymış o. Cinsi farklı bak. Ama uygun geldi fiyatı ya. Değil mi?
Evet. Kasanın altından al.
Şundan mı?
Evet. Şu kasayı da indir.
Ay, dur bakayım.
Bakabilirsin.
Kaldıramadım ki. Buradakinin cinsi farklı. Güzelmiş bu da. En azından tertemiz mis gibi valla.
Ne var orada?
Sana kahve için ince bardak.
Oo, çok güzel.
Bunlardan alalım. Bu dedenin D'si. Tabi harfleri kalmamış. Bu da C. 3 tane alalım mı?
Güzel olur, alalım.
Kahve içerken soğumasın diye kapaklı. Zaten seçilmiş. Bunlar indirimdeymiş. 22,5. Normalde 29,90'mış. Bunlar indirimdeymiş. 3 tane alalım bundan da. Domates aldık bayağı bir, soğan aldık, patates aldık.
Pazara giderken <laughs> buradan domateslerimizi aldık en azından. Bunları da alalım.
Şurada araba.
Hı.
O çay nasıl çay?
Ha, bu çay da indirimdeymiş.
Güzel mi?
Bu da 50 liradan 35 liraya düşmüş. İlk defa kullanacağız. Ben çayımı hiç değiştirmem ama bakalım, deneyeceğiz. Belki de güzeldir. Şöyle kahve aldık. Muzaffer'in kahvesi bitmişti. Türk kahvesi de aldık. Bardaklarımız kırılmasın şöyle. Muzaffer. Salatalığımızı alıyoruz turşu için. Ve zaten iki yerde ancak bulabildik. Gözlüklerimi de taktım da. <laughs> Öyle seçiyorum. Ezan da okunuyor. İkindi ezanı. Artık zamanı geçiyor demek ki, yok çünkü. Burası 25 liraymış. Bunun biraz daha miniği var. Şurada 30 lira. Bu 25, o da 20 mi dedi?
Evet.
O da olabilir aslında. Doğrayıp yapılabilir de ben kavanozlara, yarım kiloluk kavanozlara yapacağım. Onun için bu boylar güzel. Orta boy.
Kolay gelsin Serpil.
Hı. Teşekkürler. Sonunda turşumu yapıyorum. Allah'ın izniyle. Dün pazardan aldığımız salatalıkları turşu yapacağım. Ama çok fazla almadım. Çünkü geçen yıldan daha 2-3 tane kavanozum var. Turşuyu çok tüketmemişiz geçen yıl. Salatalıkları tek tek seçtik. Zaten çok minikleri yoktu. Bu 25 liraydı. Bir de 30 liralık vardı ama 30 liralıklar da zaten bu kadar bu kadardı. Biz bunu 25 liralığın içinden seçtik. Salatalıklarımızı güzelce yıkadım ben. Biraz suda beklettim. Sonrasında iyice ovarak yıkadım. Başlarını kestim. Böyle çok derin olmayacak şekilde. Şimdi onları kavanoza yerleştiriyorum. Evet, kara kaplı defterimden tarifim. Ben her şeyi yazdığım için hani normal kek bile yapsam artık, gerçi keke bakmıyorum sadece. Diğer bütün tarifleri mutlaka defterime bakarım. Defter olmadan olmaz. Aralarına da sarımsak Ekledim. 2-3 tane de böyle, yani bir tutam da kişniş koyuyorum. Kişniş de çok güzel bir tat veriyor ama evde yoksa hani koymasanız da olur. Kişnişin tazesini hiç sevmiyorum ben. Mümkün değil, yiyemedim. Ama bu tohum gibi olanı çok güzel oluyor. Salatalıklarımı bu şekilde aldığı kadar koydum. Bunun üstüne kaya tuzu. Tabii turşuları yaparken mutlaka iri tuz kullanıyoruz. Şeker koyacağız tabii. Şekerimizi de şuradan çıkarayım. 2 yemek kaşığı iri tuz ekliyorum. 1 tatlı kaşığı da şeker. Buna bir bardak da sirke koyacağım. Bir su bardağı. Su bardağımın ölçüsü de bu. Tabii yarım litrelik kavanozlara bunun tam yarı ölçüsünü yapıyoruz. Sirkeyi de ekliyorum. Aslında çok da kolay bir turşu bu. Hani ölçüsü olduğu için olduydu olmadıydı derdi de yok. Şimdi üzerine kaynar suyu ekliyorum. Bir taraftan da diğer çaydanlığı da koydum. Çünkü ben kettle'ı artık kaldırdım. Kettle hiç kullanmıyorum. O yüzden evet, ağzını kapatıyorum. Ağzını kapattıktan sonra ters çeviriyorum. Vakumlasın diye. Hem de tuz ve şeker iyice erisin, birbirine karışsın diye. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde birazcık kişniş. Hani sarımsağını ben çok koymuyorum. Sarımsak çok sevenler daha fazla da koyabilir. Biz salatalığını çok seviyoruz. Hani özellikle sadece sarımsağı turşu yapanlar da var mesela, çok seviyorlar. Ama biz çok yemiyoruz o şekilde.
Adile Naşit'in sineması vardı ya, tuzla mı sirkeyle mi diye Münir Özkul'la.
Ay, o filmi her seyrettiğimde mutlaka turşu canım isterdi, <laughs> turşu yerdim ben. Bunları rastgele koyacağım.
Böyle düzgün olsun diye dizmeye çalıştım ama çok da bir şey olmuyor. Farkı olmuyor. Bu şekilde gene iki tane de sarımsak koyayım. Alta da koydum.
Sebilegil'inki de çok güzeldi. Tatlıydı onlarınki. Bulgaristan'dan yapıp getirdikleri.
Evet evet, o da farklı bir turşuydu. Özel o da dediğin gibi tadı. Hah, aldığı kadar koydum. Zaten bunu açınca iki seferde tüketiyoruz. Bir de salatalıklarım da çok minik olmadığı için yarım kilolukları değil de bir kilolukları tercih ettim.
Bu normal salatalıkla olmuyor mu? Hani bu sivilceli gibi salatalıkla mı olacak illa ki bu kornişon?
Olur olur. Yani bunlar tabii özel olduğu için, turşuluk olduğu için bununla yapıyoruz.
Cinsi.
Şimdi kaynayan suya yine altını, sirkemizi koymadım, pardon. Ben böyle unutabiliyorum işte. Ama bu ölçü tuzu falan tam oluyor. Hani hiç tuzlu da olmuyor. Şahane oluyor, çok güzel oluyor. Kaynar suyu koyuyorum. Tamamdır.
Ankara'ya gidince anneme de ben yapacağım.
O zamana belki turşu zamanı geçer mi bilmiyorum ya.
Kornişon bulabilirsek.
Evet. Çünkü satıcıya sordum artık hani bitiyor dedi. Sarımsağımı da akşam soymuştum. Dün akşam pazardan geldikten sonra pazar eşyalarını yerleştirmek bayağı bir güç oldu. Bayağı <laughs> çünkü alışveriş yapmışız. 400 lira falan tuttu pazar alışverişi. Bu hafta biraz daha pahalıydı. Geçen hafta daha ucuzdu. Meyvedir, işte sebzedir ama bayağı barbunya aldım, bamya aldım, sebze olarak patlıcan aldım ama patlıcanı orada unutmuşum. Eve gelince bulamadım. En son sarımsak almıştım turşu için. Sarımsağı seçerken zannedersem orada tezgahta bıraktım. İnşallah hani bulan kişi evine falan götürmüştür, pişirmiştir. Helali hoş olsun tabii. Çünkü benim hatam, ben unuttum. Aldığım yerde değil de başka bir tezgahta unuttum. Çok yapabiliyorum böyle şeyleri. Pazarda unuttuğum çok oluyor ama Muzaffer bana hatırlatıyor sağ olsun yanımda olunca. Bayağı bir alışveriş yapmışım. Ama iyi oldu yani evde sebze olması, en azından ne pişireceğim derdiniz olmuyor. Barbunyayı falan da temizleyip koydum dolaba. Yani buzluğa değil de normal yere. Hemen dedim pişirmek için hazır olsun.
Sirke de buram buram koktu.
Diğer başka sirkelerle de olur mu? Elma sirkesiyle.
Elma sirkesiyle beyaz sirkeyle olmaz da.
Ya da beyaz sirkeyle.
Onun çünkü keskin bir kokusu yok ya. Hani nasıl olur mayalandırma onu hiç bilmiyorum ama elma sirkesiyle de oluyor. Bu hemen bir haftada oluyor. Zaten sararıyor. Hemen renginden de anlayabiliyoruz salatalıkların. Şöyle 3 tane çevirdikten sonra kapatıyorduk, onu unuttum. Allah'ım sağlıkla yedirmeyi nasip etsin inşallah. Nohut da mayalanmasını, çünkü turşu böyle fermente oluyor ya, onu sağlıyor. Tabii bunun ağzına maydanoz ya da taze nane de koyabiliriz. Nane pazardan almamıştım. Bahçeye de inip kopartmaya zamanım olmadı. Aslında taze nane de çok yakışıyor. Ya da dereotu. Yani siz kendi damak tadınıza göre onları da koyabilirsiniz. Ama ben bu sefer koymadım. Geçen yaptığımda da, geçen yılkine de koymamıştım. Taze nane.
Bir tane yere düştü sarımsak.
Ha, onu yıkayacağım, alacağım, evet. Ay bugün de bir sıcak var. Dışarıda inanılmaz bir güneş yakıyor. Çok sıcak hava. Ama akşamları serin oluyor. Evet, öğlen ezanı da okunuyor.
Günler kısalmış artık.
Çok kısaldı, çok inanılmaz kısaldı ya.
Ya, saat 12'ye 10 var.
Evet.
12 çeyrek geçeydi ezanlar.
Evet.
Şey, biri çeyrek geçeydi.
Günler dediğin gibi kısaldı. Geceler uzadı. Tabii belki de çoğunuz turşularınızı falan yaptınız. Bu zamana kalmadı belki de. Ben hava sıcak olduğu için geç vakte bıraktım. Erkenden yapmadım çünkü sıcak havada dedim bozulur mu? Ama gerçi bozulmuyor çünkü geçen yıldan kalan turşum duruyor da. Niyeyse bir yapmak erkenden içimden gelmedi.
Hatta biraz da şey aldım. Közlemelik biber aldım. Onu azıcık salça yapayım diye düşündüm. Bu şeyden, kapya biberden. Bunlar da 20 liraydı. Kapya biberler. Diyorum ya dün böyle pazarı her şeyi böyle alasım geldi pazardan. İnanılmaz.
Çöken ben oldum çöken.
Ha, evet, senin paralar gitti tabii.
Evet.
<laughs> Ay, Allah'ım sağlıkla yemeği nasip etsin.
Amin, amin. Çok şükür Allah alabilecek gücümüz var. Allah olmayanlara nasip etsin.
Ya Allah olmayanlara da versin.
Amin. Ha bir lüks mü değil. İhtiyacımız kadar alabiliyoruz çok şükür.
İhtiyaçlarımızı aldık. Ha. Bir sürü ot aldım ya. Semizotu falan da aldım. Ha, suyumuz öbürü de kaynadı. Şimdi bir kavanoz ancak herhalde. Bir tane daha büyük getireyim ben.
İki kavanoz.
Bir büyük daha getireyim. 5 kavanoz olacak bu. 2,5 kilo kadardı salatalık. Yani 2 kilo alayım dedim. Sonra dedim ki hadi 60 liraya tamamlayalım. 2,5 kilo mu? Herhalde 2,5 kilo. Yani 5 kavanoz olacak.
2,5 kilo aldık, evet. 2,5, 3, 2,5 kilo aldık.
Evet. Evet. Altları da soğuk. Ben bir tane daha kavanoz getireyim. Çünkü yarımı fazla gelecek. Bir tane daha getireyim. Su da kaynadı, altına kısayım. Bir tane daha 1 litre. Tekrar 1 kiloluk daha aldım geldim depodan. Çünkü yarım kiloluktan artacaktı yine. Pazara gitmeden önce dün A101'e uğramıştık. Bizim biraz şu ilerideki mahalleye yeni bir şube açılıyormuş. Oradan işte domatesi falan aldık. Bayağı ucuzdu. Ama pazarda da yani 10 liraya falan <laughs> şahane domatesler vardı. Ben 15 liraya olunca ucuz gibi gelmişti. Neyse dedim, yani nasip kısmet tabii. Oradan bulaşık makinesi deterjanı aldık. Elde yıkama deterjanı aldım. Ben Fairy'nin kullanıyorum. Deterjanı da bitmek üzereydi. Fiyatı da 300 küsürden 215'e inmiş. 50'li paketti değil mi Muzaffer?
50-50'li paket.
50 tane vardı içinde. Uygun geldi. Ben geçen gün çünkü bakmıştım. Doğru 300 lira falandı. Onun için ondan aldık. Alışveriş yapınca 500 liralık da hediye çeki verdiler. Sonra dediler 600 liralık alışveriş yaptığınızda 100 lira inecek. Bir daha döndük artık deterjan <laughs> tekrar aldık. Çünkü deterjan bayatlamıyor ya. En azından dedim stok yaparız. Tekrar döndük, bir daha 600 liralık alışveriş yaptık. 100 lira indi. Neyse 500 liralık alışveriş yapmış olduk. O yüzden pazardan gelince onları yerleştirmek, hem pazar eşyalarını hem market alışverişini yerleştirmek bayağı bir zamanımı aldı. Allah'ım güle güle kullanmayı nasip etsin.
Bu da birazcık yarım oldu artık. Kaynar suyumuzu da döküyoruz. Aziz Allah ezan da okunuyor.
Artan suyla ben de kahve içerim.
Ha, evet, kaynamışken.
Lütfiye de burada kahve arkadaşım.
Evet.
Ama bir tek sen içmiyorsun kahve.
Ben kahve içemiyorum.
Beraber şöyle bir karı koca keyifli bir kahve içelim diyorum ama maalesef.
Yok. Sarımsağım da arttı.
Ama sen de çay içiyorsun. O çay nasıldı?
Ben çaycı. Ha, A101'den bir de çay aldık. Onun tadını da sevdik sabah. Kahvaltıda hemen demledim ben. Lütfiye'nin de çok hoşuna gitti. Ağır değil, böyle hafif bir çay. Ben diyorum ya, yıllardır kullandığım deterjan, çay, hadi şeker de fark etmez ama un, hani yıllardır kullandığım hep aynı markaları hiç değiştirmeden kullanırım. Ama çay hoşuma gitti ya, güzeldi. Sirkemizi de kaldırayım. Bir de belki lahanadan, havuçla lahana yaparım. Bunlar yerine
Onun ağzını biraz daha doldursaydın daha iyi olmaz mıydı? Suyunu.
suyunu mu?
Evet, çünkü neden diyeceksin?
Koydum ya.
Koydun da
Evet.
şeyler suyla temas etmiyor ya.
Yok yok, şimdi bu karışınca olur.
Tamam. Salatalıklar suyla temas etmiyor ya üsttekiler.
Evet. Birazcık böyle alt üst yapayım ki. Turşuyu da yaptık. Çok şükür.
Isparta'da turşu market vardı. Bak oradan hiç doğru dürüst almazdık ama oranın şeyi çok güzel olurdu biliyor musun?
Ay, turşu suyu çok güzel oluyordu.
Turşu suyu.
Turşu suyu şahane oluyordu, evet.
Acı turşu suyu. E peki bu turşu suyundan çok fark var bizim bu yaptığımızın suyuyla. Onun
Yani ona daha çok limon tuzu falan koyuyorlar ya, limon. O belki hani içilebilir.
acılı, ekşili.
Aha.
Adamlar bardak bardak onu satıyorlar ya.
Evet. Aslında güzel oluyor. İçmek turşu suyu.
Geçen Ahmet abimle gittik oraya.
Griplere çok iyi.
Geçtiğimiz günlerde, yıllarda diyeyim. Salebimizi içtik. Salebi içtikten sonra turşu markette arkadaşlar dedi illa dedi hocam size turşu suyu ikram edelim.
Ha, salebin üstüne bir de turşu suyu içtiniz.
Ya çok kötü oluyor, hiç tavsiye etmem yani onu.
Birisi tamamen farklı bir tat.
Onu da içmek üzerinde tabii içmek zorunda kaldık.
Evet.
Adamlar getirmiş bardağı getirmiş koymuşlar.
Ismarlayınca.
Hani onlar da ikram etmek istiyorlar. Ya dedik salep içtik daha yeni dedik ama yok hocam darılırız güceniriz deyince
Evet. İlla içeceksiniz.
Benim hiç hoşuma gitmez. Zaten ben turşu suyunu sevmem.
Turşuyu sevmezsin ama grip olduğunda, hastalandığında aslında çok iyi geliyor.
Evet.
Sarımsak olduğu için içerisinde. Bir de <clears throat> bu turşunun işte o ürettiği bakterilerden dolayı hastalıklara şifa oluyor.
Ya.
İnşallah sağlıkla yemeği nasip etsin.
Bağışıklık sistemine çok faydalı.
Evet. Şimdi birazdan da akşam yemeği hazırlığı yapacağız. <laughs> Yemek yapacağım. Turşularımı hallettim. Öğlen okundu, namazımızı kılarız şimdi. Daha sonrasında görüşmek üzere. Ay, biberler aklıma geldi. Mutfaktan çıkmadan dedim bunları da yıkayayım. Sonra zaten az. Bunu tencerede kaynatıp salça yapacağım. Güneş hala devam ettiği için. Anneannem gelecek misin anneannem? Gel. Gel bakalım gel. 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 Gel bana yardım edecek misin anneannem? Sen içeride puzzle mı oynadın annenle yine? İçeride onlar annesiyle oyun oynuyorlardı. Ha? Benim defterime mi yazacaksın? Sana başka defter vereyim. Bu benim özel defterim.
Gel biz sana büyük kağıt bulalım.
Ha? İçeriden annesi veriver. Çünkü benim özel tariflerimi karalamasın.
Tamam, senin olsun. Gel, senin olsun.
<laughs> Annesi
Hatay.
A101'den bir de şey aldık. Muzaffer'e kahve bardağı aldık. Hatta makine de bitti şimdi. Makine de yıkandı. Şey alırken onu çekmiş miydik acaba? Gösterdik herhalde ama.
Evet, göstermişsin.
Ha şöyle 3 tanesi 50 liraydı. Bunların üstü yazılı olanlar vardı. Yazılı olanların kapağı vardı. Öyle bir tane kapaklı aldık. Diğerlerini artık yazısız aldık. Önce yazılı alıyorduk. Sonra bu üçlüsünü görünce hadi böyle düz olsun dedim. Zaten makinede üstünün yazısı çıkabilir. Onun için ondan geri vazgeçtik. Böyle bir tane kapaklı aldık. Kapağı diğerlerinde de en azından kullanırız. Kapağı makineye atmadım da. Çünkü o tahtalar niyeyse salata tahtası da öyle. Açılıyor makinede.
Biberli ekmek yapıyorlar. Hatay'dan dönerken biz Belen'de biberli ekmek almıştık, hatırlıyor musun?
Ay evet evet, çok güzel oluyor ya.
Çok güzeldi.
İnanılmaz.
Adamlar bunu kıyma gibi, kuşbaşı gibi doğruyorlar herhalde. Onu da
Biber salçası kullanıyorlar onda. Bu tazesinden değil de biber salçasından.
kalın biber.
Soğan, kuru soğan. Ben de yaptım birkaç kere. Lütfiye çok seviyor çünkü. Muzaffer'in pek <laughs> hoşuna gitmedi ama ben Lütfiye ile ikimiz çok seviyoruz. Onu bizim şey gelin yapmıştı ya Tuğba.
Evet.
Gelinleri onun Hataylı. Onlardan öğrenmiş. İlk orada yemiştik. Çok çok beğenmiştim ben.
Biber salçası da inanılmaz güzel oluyor ya. Domatesi annem yaptı. Biber de belki biraz yaptı mı? Annem bilmiyorum, hiç sormadım. Geçenlerde yoktu benim biber salçam. Hazır aldım artık. Bundan da birazcık yapayım dedim. Şey yapıyorum ya, cevizli böyle acuka gibi. Onu da kullanırım diye. Bunu da suyu süzülsün birazdan, onu da kaynatacağım. Şimdi namazımızı falan kılalım. <laughs> Sonra tekrar mutfağa geleceğim ben. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.